Good morning gençler. Bozo ne habersin bugün? Sana iki gün bir şey vermeyeceğim Bozo, bakalım. Kendini yiyecek misin? Ama gerçi bugün biraz sarımsak vereceğim Bozo'ya, yoğurtlu. İbrahim gidelim. Nasıl geç kaldık İbo. Yola çık, ben geliyorum oğlum. Güya çayırı suluyoruz. Hep bu yüzden saat dörtte uyuduk, Allah kahretmesin. Git hayvanları çıkar. O ekmeği de köpeklere ver, tamam.
Hı hı. Karıştır.
Aha bu, bu köprüden gel, tamam oğlum.
He.
Diğer köprü ıslaktır çünkü.
Bizim şöyle.
He, bizim küçük çayıra gel. Abi basalım. Geçen gün buraya sel geldi gençler. Acaba bir kamyon av ne doya? Abi kamyon av ne doya? Mamuji, evaji. Manyak olayım manyak. Ka av ne dana ya? Bu çayır hakkında karar veriyoruz. Biçelim mi satalım mı diye gençler. Siz ne diyorsunuz acaba, satalım mı biçelim mi? Üf, sivrisineklere bak. Neyse gideyim biraz çalışayım. Akşam bir biz. Ali abi akşam biraz su vereceğim. Kendi payımdan. Gideyim suyu aşağı doğru bırakayım. Tanımadım beni gece. He? Doğum yapamıyor, gelene giden avlıyor namussuz. Suyu bu çukurdan bıraktım. Değerli arkiler. Ama belki bu çayı satmazsam vazgeçtim. Yemin ederim bunu da biçeceğim. Kırmızı nasıl bana geliyor. Sese bak. Mezo benim oğlum bak ha. Sakın sakın öyle bir hata yapmayın. Benim Fırat. Hadi gidelim hadi. Hadi domuz avına gidelim. Peki şimdi burada domuz var ha. Ha bakalım nerede çıkacak domuz. Kızlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İbo'yu götüreyim eve bırakayım, günahtır. Sonra geleyim çayıyla gele ilgileneceğim. İbrahim. Tamam. Dalgasıyım. Ben halkımın kavgasıyım. Gece biz gidiyoruz. Kahvaltı edip geri geleceğim. İbo evde kalsın, İbo'yu akşam getireceğim. Gençler sarımsak aldım. Şimdi bu iki dişi boza vereceğim. Bu bozo nerede?
Bozo sarımsak geçen verdim, rahatlattı midesini. Belki bu sefer yine rahatlatır. Bir akşam dedim bir daha bir şey vermeyeceğim namussuz kustu diye. Ama dayanamıyorum da. Baba yüreği işte. Ay, günler geri. Nerededir hani? Nereye gitmiş? Bozo! Buradadır sanki. Yoksa değilmiş sanki. Bakayım, yok. Belki kötü çocuklar kaçırmıştır. Kötü ruhlar. Burada değil. Burada değil. Bozo hiçbir yerde yok. Şaka maka gerçekten yok arkadaşlar. Üç dönümlük arazinin hep yerini varsa da bu arka kaldı. Pi. Gelir günler gelir. Bak bu yuvayı yıktım. Niye biliyorsunuz? Hep içine girip çıkmıyordu. Ve orası çok boğucuydu. Burada da değil. Biren. Bozo gerçekten yok. Kapı açık kalmış, gitmiş mi ne yapmış? Allah Allah. Nasıl olabilir böyle bir şey? Pi. Nerede bu namussuz? Kuru işte namus şeref beni. İşte buraya baktım ha vallahi. Bozo. Maşallah bozo gençler bakın. Görüyorsunuz buralar dolmaya başlamış. Bu sana sarımsak al yapıp geliyorum, tamam dostum. Az biraz bekle. Bakmayın suskunluğuma, bakmayın durgunluğuma. Bedel, benim. Bedel verdim her kavgada, yenilmedim ki. Ah. Yoğurtlu yumurtalı sarımsak. Küp halinde kestim gençler. Şimdi hepsini karbüratörden göndereceğim. Bu sakın kusma, sakın. Az bir şey verdim Bozo. Bugün ondan başka sana bir şey vermeyeceğim. Çünkü onları kesinlikle sindirmen lazım. Namussuz Bozo. Yavaş yavaş yeleleri yerine geliyor. Salya ağzından akıyor artık. Ciğeri temizlendi ya. Gururuna çektim ama değil mi arkadaşlar? Yemin ederim. Rama xudi miri miriye Rus feleri belki.
Ama düzeldi. İki diş sarımsak. Ne iki diş ya? İki top sarımsak verdim. Yaklaşık beş yüz miligram yok. beş bin miligram şey gücünde. Ee, antibiyotik. Bu mideyi bayağı kendine getirir. Normalde de veriyordum haftada bir, on günde bir. Dün bir tane yorumda gördüm. Dedim dur yarın vereyim. Hadi ben gidip çay içeceğim. Hadi kızım olmaz da ne lütfen. Olmaz. Ya Allah hadi gidelim çayla. Kahvaltı da ettim. Çay da içtim. Banyo da ettim. Ya Allah bismillah. Üf, dün dedim güzel bir şeyler oldu. Güzel bir şey olmadı ya. Aksine kötü şeyler oldu. Başım ağrıyor. Aha. Ne bileyim am. Tövbe estağfurullah. Hep gidelim suyu da kontrol edelim. İnşallah kopmamıştır. Kopmuşsa var ya çok kötü olur. Dün beş kişi zor tuttuk. Bugün tek başıma nasıl tutacağım bilmiyorum. Vay vay. Vay vay vay. Demet ablam hoş gelmiş. Suyu bu çayla getirdim gençler. Burayı biçeceğim çünkü burayı biraz acil vitamin yüklemem lazım bu çayla. Ne meyve ne vitamin. Başım nasıl ağrıyor ya. Yemin ederim hiç konuşacak halim yok. İçinde def çalıyor resmen. Eve gidiyorum gençler. Başım öyle ağrıyor. Gidip yolda iki üç tane ağrı kesici içeceğim. Midemle başımı savaş içine koyacağım. Artık hangisi kazanmışsa. Sonra gidip köpeklere kemik getireceğim. Vereyim. Sonra ibu alıp geleceğim. İki çayırın önüne suladık bakın. Koyunlar nerede otlatacağız. Of, of. Bugün günlerden cuma bayram günü. Meleklere seyran günü. Bozucum. Ne haber? Bak biraz sarımsak dökmüş, biraz da kalmış. Bir şey vereyim mi sana bozu yoksa vermeyeyim mi? Vermeyeceğim, boş ver. Bir iki üç gün böyle mide kendi kendine bakalım bir şey istiyor istemiyor. Nefesi nasıl sarımsak kokuyor bey.
Mezo ne haber? Sana kemik getirdim Mezo. Aha Zindo da geldi. Zindan gel. Gel kuzum gel gel. Aha vallahi artık zindanın da alfa ruhu. Al zindan al. Al oğlum al al al. Al. Bunu al ye. Hadi al. Şu butlardan biraz vereyim. Zindan al. Gel gel. Gel. Al. Al oğlum al. Al. Yo bu daha güzeldir. Bu karakter yapısı daha iyi Şila'dan. İbrahim bir poşet daha getir buraya. Bir poşet daha getir diye diğer yavrulara verelim. Gece. Gideyim çayı sulayayım. Kış geçtir. Kapı kapandı biraz. Kaza kapıyı. Gece gel. Gel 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 gel. Hatta gel gel gel. Gece valla atlayamam, belim ağrıyor. Hiç kusura bakma. İbrahim. Ha gel kapıdan atla geceyi çıkarsana bir. Kapıdan atla geceyi çıkar, koyunları çıkarma. Sadece geceyi çıkar. Zindan artık yavaş yavaş alışıyor. Ben burada merme merme ne var zindan verelim. Bunu zindana verelim. Zindan günedir, zindan cüccanedir. Şimdi biraz da diyecek ki aa neden pişirmedin? Aa neden çiğ veriyorsun? He canım bu çayı da sana küçük bırakayım bir de et pişireyim. Zindan gel, zindan gel, zindan gel. Ona karışma gel, gel. Gel, gel. Gel, gel. Zindan! Şeref baba ve zindan. Gel, gel. <laughs> Gel, gel. Mezo sakın. Sen bir babasın. Gel, gel, gel. Gel, zindan gel, zindan gel, zindan. Gel, gece, gece gel, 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 gece gel. Gece gel, gece gel. Gece! Tabii tam da cigok yetten ma. Kahpe. Gel diyorum yavrunkine gidiyor.
Gel. Yo, bunları çıkarma tamam. Bunlar yesin sonra. Şeye götür ha. Ee, zeviye götür tamam. <coughs> He? Bunu her zaman çaya gideceğim. Bunu diğer yollara verim günahtırlar. Onlar da benim çocuklarımdır gençler. Benim görünce sanki üvey annelerini görmüşler gibi. O kadar seviniyorlar. Cirane. Abi kazların hayırlı olsun. Kazların mekku deyne. Ha.
Ana goşte daniye xwe dara ve qurê xwe goşte mişke taze.
Tadoy.
He.
Bir tane dolabı hayfe. Dolap boş abi.
He.
Bunu dolaba koy. Daha sonra değerlendirelim o zaman.
Ha, küçük dar lazım ki şey. Sanki şey.
Ne mutlu.
O mişke go hek hene nam çene la.
Evet.
Vakti.
Gurci. Abi şimdi o taraf değişkim.
Bura depoya mahasa ki bu değil tamam mı?
Evet tarafa bakın. İbo.
Bir lira bırak.
Biraz geriye. Derçim İbrahim. Biraz belki hayvanlar çıkar. Ver zeviye tamam İbrahim buraya götür. Ali bir nişan da konta. Giriş çıkışı nişan de. He no no. Suyumuz hala güzel geliyor ama işte çayırın neresine gitmiş o önemli. Ama hiç yok ya, bu ne? Bugün çok az gibi. Ya oradan kopmuştur. Muhtemelen. Allah kahretsin bu yorgunlukta, bu baş ağrısında bir de bunun kopmasıyla uğraşıyoruz. Dede görüşürüz. Gideyim İbo'yu alayım götüreyim eve artık. Mesai bitmiştir gençler. Ama saat gece on ikide geri geleceğim. Bir tane delav var, onu açmam gerekiyor. Sivrisinekler vallahi insana tecavüz ediyor. Yemin ederim var ya. Bey. Bu yok ki bu karanlıkta. Bu namussuz nereye gitmiş? Kurbanı inekleri iyi bu sandım ha. Bey bu gece gece nerede bulacağız? Ali abi.
Hani İbo? İbo! Denge kocası. Tamam tamam. Ola neredesin çoban? Bulduk İbo'yu gençler. Dolan dolan dolka malan. Oh! Seni arıyordum ben de. He? Yediler artık. Abi. Valla dermame muhaleme boş abi ya. Gençler Allah'a emanet olun, görüşürüz inşallah. Moralime boz abi. Çayırımız sulanmamış. Delallar çıkmıyor.